Püf Noktalar YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün de içi pişkin, yumuşacık bazlama tarifimle geldim. Güzel bir bazlama nasıl yapılır? Detaylı tarif için başlayalım mı? Yoğurma kabına bir paket instant maya, bir su bardağından bir parmak eksik ılık süt, bir su bardağından bir parmak eksik ılık su ve bir tatlı kaşığı toz şekeri alıp mayanın erimesi için bir müddet karıştırdıktan sonra 4 su bardağı unu ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuzu ilave ettikten sonra 3 yemek kaşığı da zeytinyağı kullandım. Zeytinyağı ya da sıvı yağ fark etmez. Dilediğiniz yağ kullanabilirsiniz. Hamurumuzu toparladıktan sonra hamurun üzerini kapatıp yaklaşık 50 dakika kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurdan 6 adet beze oluşturduk. Yani toplamda 6 adet bazlama elde etmiş olacağız. Masaya un serpiştirerek her bir bezeyi 18 santim çapında açalım ve açtığımız her bir bezeyi de pamuklu bir mutfak örtüsünün arasına alarak üzerlerini örtelim.
Hamur açma işlemlerimiz tamamlandı. Artık ocağın başındayız. Bazlamaları pişiriyoruz. Her bir bazlamayı pişirirken dikkat etmemiz gereken püf noktası ocağın orta ateşinde olması ve bazlamayı arada diğer tarafına ters düz ederek çevirmek. Bu şekilde böyle puf puf kabaran balon gibi bazlamalar elde edebilirsiniz. İçleri çok güzel pişkin oluyor. Son derece yumuşak ve de lezzetli oluyor bazlamalarınız. Tarifimi birebir uygularsanız sizler de güzel güzel bazlamalar elde etmiş olacaksınız. Pişen bazlamaları pamuklu bir mutfak örtüsünün üzerine alarak başka bir bezle de üzerlerine kapatalım. Bütün bazlamalar pişinceye kadar bu şekilde devam ettirelim. Bazlamalarımız piştiler, çok da güzel oldular. Dilerseniz daha fazla yaparak dolabın dondurucu kısmında saklayarak dilediğiniz zaman çıkarıp tüketebilirsiniz. Bazlamalar daha sıcakken isterseniz isteğe göre üzerine tereyağı da sürerek yiyebilirsiniz. Bugünlük de Fadime'den bu kadar. Başka bir günde yeni bir lezzetle tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.